Hocam merhaba.
Merhaba Murat.
Nasılsınız?
İyiyim, çok teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Çok iyiyim hocam. Artık herhalde sınava çok az kaldı. Yaklaşık bir haftamız kaldı sınava diye biliyorum.
Hı, son bir haftamız kaldı, evet.
Evet hocam, bugün hani bize sınava bir hafta kala ne yapmamız gerektiğini anlatacaksınız ama anladığım kadarıyla, çünkü video öncesinde konuştuk sizinle.
Hı.
Sizin başarılı bir öğrencinizin son bir hafta kala neler yaptığından da bahsedeceksiniz.
Evet. Aslında öyle bir planım var. Ne zaman sınavla alakalı, yani sınava kısa bir zaman kala öğrencilerime bir şey anlatsam aslında benim aklıma hep o gelir. Dolayısıyla da böyle bir hikayeyi ben sizinle paylaşmak istedim.
Başlayalım.
Başlayalım. Şimdi öğrencimden ben biraz söz etmek istiyorum. Bu öğrencim benim sayısal öğrencimdi. Sayısaldan sınava girdi. Bir sene boyunca gerçekten Murat çok ciddi emek verdi bu öğrencim. Yani senenin başından itibaren hocam dedi, benim amaçladığım yer burası. Ben ona yönelik bir çalışma yapmak istiyorum dedi. Ve aynı zamanda enerjimi bir sene boyunca buna hazırlamaya hazırım diye bir başlangıç yaptı. Hedeflerini koyduğu için bu biraz daha bir sene boyunca bizim için aslında kolay oldu. Çünkü hedefe yönelik çalışmalar yaptı. Ama başladığı noktaya bakarsak bu öğrencimin şöyle söyleyeyim sana, TYT'den 9 matematik netiyle başlamıştı aslında. Yani 40 tane sorudan ilk girdiği denemeyi hatırlıyorum. 40 tane sorudan sadece 9 tane matematik neti vardı Murat. Onun ardından planlı ve programlı çalışmaları sonucunda sürekli üzerine koydu. Sürekli netlerini daha da fazla artırdı ve en son sınav sonuç belgesinde Murat 38'e 2 idi.
Aa, bayağı iyi.
Aynen öyle, 38'e 2 ile bitirdi. Peki son bir haftasını benim bu öğrencim nasıl geçirdi? İlk önce çok kısa ben şundan söz etmek istiyorum. Şu bilgiyi vereyim. Hepimiz aslında biraz daha biz başarı konusunda kaygı yaşıyoruz. Şimdi başarılı olma konusuna bakarsak arkadaşlar, başarılı olmak bir sayıyla, bir dereceyle sınırlandırılacak bir şey değildir. Yani sınavda 1000. olmak, sınavda 1500. olmak. Sıralamadan ziyade arkadaşlar, evet bu da güzel bir başarı. Fakat şunu unutmuyoruz ki aslında başarı bizim kat ettiğimiz yoldur arkadaşlar. Birincisi bu. Buraya baktığımız zaman, bu öğrencime bu açıdan baktığımız zaman evet gerçekten çok güzel bir başarı yakaladı. Ama bence asıl öne geçiren şey son bir haftada yaptıklarıydı.
Hocam bu arkadaşım son bir hafta neler yaptı?
Son bir haftada çalışmalarının sonuna geldiğinde son bir hafta kala tabii klasik olarak işte bir gün TYT, bir gün AYT çözmekle geçirdi. Son bir haftada da tabii çözemediği soruların çözümlerine baktı. Yine aslında deneme analizini yaptı bir taraftan. Ama en önemlisi o son bir haftada stresini yönetmeyi çok iyi bildi.
Son günlere yaklaşırken yoğunluğunu biraz aslında düşürdü. Yani çok ciddi bir çalışma temposu vardı evet sene içerisinde ama son bir haftasını biraz daha boşaltarak, yani çok fazla yoğun çalışmayarak biraz daha aslında zihnini dinlenmeye ayırdı. Bu son bir hafta içerisinde moralini bozan insanlarla görüşmemeyi tercih etti. Biraz daha onun iletişiminin iyi olduğu, biraz daha vakit geçirirken keyif aldığı insanlarla görüştü. Bunun dışında aynı zamanda tabii akademik olarak da yaptığı çalışmalar içerisinde çıkmış sorulara bakmak vardı. Tabii ki bunlar birebir aynısı olmayacak gireceğimiz sınavda ama yine de arkadaşlar unutmuyoruz ki bunlar yine birbirine yakın testler olacak, birbirine yakın sorular olacak. Aynı zamanda burada beslenmesine çok dikkat etti. Ona örnek veriyorum, fiziksel sağlığını tehlikeye sokacak herhangi bir şey yapmamaya da aynı zamanda dikkat etti ve şu dediğim çok önemli. Sosyal medyadan da arkadaşlar olabildiğince bu noktada uzak durdu.
Hocam belki şey diyebilir miyiz? Son bir haftada izleyecekleri bu son videolardan biridir.
Son videolardan bir tanesi, evet, yani telefonu bir kenara bırakmaktan söz etmiyoruz. Evet, videolar izleniyor, izlemeliler doğru. Ama çok da fazla içinde yine de boğulmamak gerekiyor. Çünkü son bir haftada bizi öne geçirecek olan şeylerden bir tanesi moralimizin Murat yüksek olması.
Evet.
Yani bize bir taraftan sınavı getirecek olan şey kendi kaygımızı kontrol edebilmek olacak burada. Biz çevresel faktörlerden gerçekten çok etkileniyoruz. Maalesef ki çevreden duyduklarımızdan, arkadaşlarımızdan ya da çevremizde büyüklerimizin bize söylediklerinden çok etkileniyoruz. Dolayısıyla biraz bunlardan Murat uzak kalmakta ben fayda görüyorum.
Hocam ben de fayda görüyorum.
Ve uyku saatlerimizi tabii ki düzene sokmak lazım. Benim öğrencim saat 8'de bu son bir hafta içerisinde saat 8'de uyanıp çalışmalarına başlıyordu. Sınav günü aslında ne yapacaksa TYT ve AYT gününde aslında geri kalan günlerde de TYT ve AYT gününün provalarını yaptı.
Çok güzel.
Cuma gününü dinlenmeye ayırdı. Ben de size bunu öneriyorum. Sınavdan bir gün öncesini dinlenmeye ayırın. Hem fiziksel olarak dinlenmeye ayırın, hem zihinsel olarak lütfen kendinizi dinlendirin arkadaşlar ve sınava dinç bir kafayla girin arkasından. Ve arkadaşlar bu süre içerisinde size taktik noktasında bir şeyler söyleyenler olacaktır muhakkak. Sınav zamanı taktiklerimizi, sınav taktiklerimizi değiştirmiyoruz. Alışkanlığımız neyse sınav zamanı da aynı şekilde onları devam ettiriyoruz. Bu bir hafta içerisinde çözdüğümüz denemelerdeki net sayılarına arkadaşlar takılmıyoruz. Bunlar adı üstünde deneme sınavlarıdır. Netler dalgalanabilir, düşebilir, çıkabilir. Bunlara Takılmıyoruz ve son tavsiyem olarak lütfen bu hafta içerisinde sınava gireceğiniz yeri gidip ziyaret edin. Orayı da önceden lütfen arkadaşlar görmüş olun diyelim ve videomuzu Murat bitirelim.
Hocam çok güzel. Yani gerçekten aslında yapılması gereken her şeyi anlattınız. Arkadaşımız zaten bunları yapmış ve başarılı olmuş.
Aynen öyle.
O arkadaşımızın yaptıklarını yaparlarsa bu videoyu izleyen arkadaşlar da eminim ki başarılı olacaklardır.
Umarım hepimizin sınavı umduğu gibi geçer arkadaşlar. Umarım hepimiz istediğimiz okullara yerleşiriz.
Umarım hocam. Ve hocam en son şunu söylüyoruz. Arkadaşlar sınavda hiç heyecan yapmasınlar ki zaten hepsi çok iyi hazırlandı. Bunu da biliyoruz. Onlar da bunu biliyorlar. Hayatlarının sonu değil. Hayatta daha çok sınava girecek arkadaşlarımız. Onun için hocam sakin bir sınav diliyorum onlara. Umarım hepsi başarılı olur. Videoyu beğenmeyi unutmasınlar. Ve bu videonun altına hocam sınavda kaç puan yaptıklarını ve nereye yerleştiklerini de yazsınlar.
O zaman videonun altına sevgili gençler yorumlarınızı biz bekliyoruz. Herkesi de seneye umarım istediği okula, istediği bölüme yerleşmiş bir şekilde görürüz diyelim.
O zaman görüşmek üzere hocam.
Görüşürüz.